난 빨리빨리 원하는 걸 말해. 못 가지면 어때 괜히 망설이다 시간만 가니. Yeah, 다 말할래 'cause I like it, 'cause I like
Evet, başladık şu an. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü video çekiyorum sizinle birlikte. Ay, eski kanalımı biliyor musunuz? Ben sizi çok özledim yahu. Neyse, e, şimdi ev turu yapacağım sizinle birlikte. Çok kısa sürecek, iki dakika falan sürer diye düşünüyorum. Ee, yani çok detaylı anlatmayacağım. Görüyorsunuz ki benim karakterim bu. Yani ilk videom, bu yüzden seksen tane yastığım niye var ki benim seksen tane yastığım ne alaka ya videoyla. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ben şu yastıkları bir sıraya sokayım yoksa kafam karışır. Evet arkadaşlar, odamdan başlayalım. Burası işte benim odam. Böyle kıyafetlerim, kıyafetlerim var. Bunun arkasında güneş kremi var. Kap Neyse. Kapayalım. Dolabımı da kapayalım. Sonrasında da e, buraya geliyoruz. Ay, banyoya geliyoruz. Sonrasında da burası çok detaylı değil zaten. En sevdiğim bölgesi bilgisayar oynamak. Beni çok keyiflendiriyor. Editlerimi de buradan yapıyorum. Burada benim hayvanlarım var. Benim hayvanım değil tabii ki de bu. Bu yüzden atıyorum ben bunu şimdi. Ee, neyse. Benim hayvanım karadut. Zaten tanıtımdan da görmüşsünüzdür. Neyse, burası da... Ay, bunu nereye koyalım ki? Bunu nereye koyabiliriz acaba? Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Neyse. Mutfağa geldik arkadaşlar. Evet. Ben burada kapıyı kapıyordum. Yani kapıyı kapayacağım. Kapıyı kapayım. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şimdi arkadaşlar burada şey yapacağım. Böyle göstereyim. Ay, bir, aa, buzdolabı boş. Neyse, ben bunu doldururum. Ee, burası da boş arkadaşlar. Bakın daha çünkü yeni taşındım, bir şey almadım. Neyse arkadaşlar, sonrasında da burası böyle stüdyom benim. Yani burada size fotoğraf falan çekiniyorum ben burada. Ondan burası benim için çok önemli bir bölge. Böyle çekiniyorum. Ağaç falan da var. Yani yılbaşı ağacım falanlar da var böyle. Neyse arkadaşlar. Bakın şöyle ışıklar da yanıyor şekilli şukullu. Gördünüz mü? Bakın burada daha güzel ışık, yani video çekmemi sağlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Yani bu kadar kısaydı. Bak bir de böyle kedimin, kedimin fotoğrafı var. Neyse. Evet arkadaşlar. Dur bak, bir de böyle bir şekilli şukulu şeyim var. Evet arkadaşlar, videom bu. Bak burada da kitap okuma yerim var. Burada maske yapıyorum falan. Bak dergi falan okuyorum. İşte öyle. Eğer evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma kanal yani e, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olduysanız görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.